Mondros Ateşkes Antlaşması otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz. Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'nda ağır bir mağlubiyet almış, İtilaf Devletleri ise bunun üzerine Osmanlı Devleti'ni masaya oturtmuştur. Mondros Ateşkes Antlaşması Osmanlı Devleti'nin savunmasız bırakıldığı ve fiilen sona erdirildiği bir antlaşmadır. Mondros Antlaşması'nı kim nerede imzaladı? Mondros Ateşkes Antlaşması'nı Osmanlı Devleti adına Limni Adası'nda imzalayan Rauf Orbay'dır. Ancak Rauf Orbay İtilaf Devletlerine direnememiş ve ağır olan Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzalamak zorunda kalmıştır. Mondros Ateşkes Antlaşması imzalanmadan önce beşinci Mehmet Reşat ölmüş, yerine ise Padişah Vahdettin Mehmet tahta çıkmıştır. Osmanlı Devleti'nin imzalamış olduğu bu ağır antlaşmada çok önemli iki madde karşımıza çıkar. Birincisi yedinci madde, ikincisi ise yirmi dördüncü maddedir. yedinci maddede İtilaf Devletleri Anadolu'da güvenliklerini tehdit edici bir durumla karşılaşır ise istediği bölge işgal edebilecektir, maddesi eklenmiştir. Bu madde olabildiğince ağır bir maddedir. Osmanlı Devleti'nin artık bitirme noktasına getirildiğinin bir göstergesidir. yirmi dördüncü maddede ise İtilaf Devletleri Doğu Anadolu'da altı ilde yani Van, Elazığ, Erzurum, Sivas, Diyarbakır ve Bitlis bu illerde bir karışıklık çıkarsa istediği bölge işgal edebilecek maddesi eklenmiştir. Burada apaçık bir Ermeni devletinin kurulması amaçlanmıştır. İtilaf Devletleri Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra işgal ettiği ilk yer neresi olmuştur? İşgal edilen ilk yer Musul'dur. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndaki diğer maddeler ise şöyledir. Çanakkale ve İstanbul Boğazları açılacak bölgedeki askeri üsler İtilaf Devletleri tarafından işgal edilecektir. Haberleşme sistemleri İtilaf Devletleri'nin denetimine girecektir. Osmanlı Devleti İttifak Devletleri ile ilişkilerini kesecek, Almanya ve Avusturya ile olan bütün ilişkilerini bitirecektir. İtilaf Devletleri tüm liman ve tersanelerden faydalanabilecektir. Osmanlı Devleti kömür, akaryakıt ve enerji kaynaklarından ihtiyacını karşıladıktan sonra kalanını İtilaf Devletlerine satacaktır. Toros tünelleri, demiryolları, deniz işletmeleri İtilaf Devletlerine bırakılacaktır.
Osmanlı ordusu terhis edilecek, bütün savaş gemilerine el konulacaktır. Osmanlı Devleti elindeki bütün savaş esirlerini serbest bırakacak, buna karşılık Türk esirler İtilaf Devletleri denetimine kalacaktır. Bu durumda tabii ki devletler arası eşitlik ilkesine uyulmamış ve yine Osmanlı Devleti İran'da Kafkasya'ya giren Osmanlı birlikleri derhal çekilecektir. Osmanlı Devleti bu belirtilmiş olan maddeler ile fiilen sona erdirilmiş ve uzun bir süre Osmanlı Devleti İtilaf Devletleri'nin bu zulmü ile karşılaşmıştır. Mondros Ateşkes Antlaşması Ahmet İzzet Paşa başkanlığında imzalanmış ancak Mondros'tan sonra Ahmet İzzet Paşa hükümeti istifa etmiş ve yerine Tevfik Paşa hükümeti kurulmuştur. Tabii ki daha sonra Tevfik Paşa hükümeti yerine İngiliz manda ve himaye yönetimi savunan Damat Ferit Paşa hükümeti kurulmuştur. Bu dönemin hükümdarı Sultan Vahdettin'tir. İtilaf devletlerinin işgal ettiği yerler, İngiltere Musul, Urfa, Antep, Maraş, İstanbul, Çanakkale, İzmit, Batum, Kars, Merzifon ve Samsun gibi yerlerdir. Ancak İngiltere Musul'u işgal ettiğinden dolayı Fransa buna tepki göstermemiş, buna karşılık İngiltere Urfa, Antep, Maraş'ı Fransa'ya vermiştir. Fransa daha sonra Adana, Mersin, Zonguldak, Bursa gibi yerleri de işgal etmiştir. İtalya ise Antalya, Kuşadası, Bodrum, Marmaris, Fethiye, Muğla, Milas, Konya, Akşehir, Afyon gibi yerleri işgal etmiştir. Yunanistan ise İzmir, Manisa, Akhisar, Aydın, Tekirdağ, Turgutlu, Midye gibi yerleri işgal etmiştir. Osmanlı Devleti'nde işgal edilen ilk yerler. Osmanlı ülkesinde ilk işgal edilen yer, Musul'dur. Anadolu'da ilk işgal edilen yer, Hatay Dörtyol'dur. Batı Anadolu'da ilk işgal edilen yer, Ayvalık'tır. Karadeniz'de ilk işgal edilen yer ise Samsun'dur.